Kieran Trippier Galatasaray yolunda. Galatasaray'ın transfer gündeminde taraftarları heyecanlandıran bir gelişme yaşanıyor. Newcastle United'ın tecrübeli sağ beki Kieran Trippier'in sarı kırmızılı ekiple anlaşmaya çok yaklaştığı iddia ediliyor. Kulüp kaynaklarından gelen bilgilere göre Galatasaray yönetimi bu transferi sonuçlandırmak için yoğun bir çaba harcıyor. otuz dört yaşındaki İngiliz futbolcu bu sezon Newcastle formasıyla yirmi iki maçta görev aldı ve oyun içindeki liderliğiyle sergilediği performansla dikkat çekti. Savunmada güven veren yapısı ve hücum sağladığı katkılarla öne çıkan Trippier'in güncel piyasa değerinin yaklaşık sekiz milyon euro olduğu belirtilirken Galatasaray'ın bu transferi daha uygun bir bonservis bedeliyle tamamlamayı planladığı ifade ediliyor. Kaynaklar Trippier'in Şampiyonlar Ligi'nde mücadele eden bir takımda forma giymeye sıcak baktığını ve bunun Galatasaray açısından önemli bir avantaj sağladığını dile getiriyor. Dünya yıldızı İstanbul yolunda. Galatasaray transfer çalışmalarında kritik bir dönemece girmiş durumda. Sarı kırmızılı takım dünya futbolunun en tanınmış yıldızlarından biri olan Muhammed Salah'ı kadrosuna katmak için önemli adımlar atıyor. Liverpool ile sözleşmesi sezon sonunda sona erecek olan Mısırlı oyuncunun Galatasaray ile prensipte anlaştığı öne sürülüyor. Hem sağ kanatta hem de santrafor pozisyonunda oynayabilen otuz iki yaşındaki Salah bu sezon çıktığı otuz dokuz maçta otuz gol ve yirmi iki asistle kelimenin tam anlamıyla harikalar yarattı. Güncel piyasa değeri elli beş milyon euro olarak belirtilen tecrübeli futbolcunun kariyerinde yeni bir sayfa açmaya hazırlandığı konuşuluyor. Galatasaray'ın Salah'a yıllık yirmi milyon euro maaş önerdiği ve bu miktarın sponsor destekleriyle finanse edileceği ifade ediliyor. Özellikle oyuncunun bonservis bedeli olmadan transfer edilebilme ihtimali yönetimin bu hamleye daha sıcak bakmasına neden oluyor. Bununla birlikte Salah'ın Premier Lig ve Suudi Pro Ligi'nden gelen cazip teklifleri de değerlendirdiği biliniyor. Ancak Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nde mücadele etmesi bu transfer sürecinde sarı kırmızılı ekibin elini güçlendiren önemli bir faktör olarak öne çıkıyor. Galatasaray'dan Alisson Becker sürprizi. Cimbom transfer çalışmalarına hız kesmeden devam ediyor ve Liverpool'un sezon sonunda yollarını ayırmayı düşündüğü Alisson Becker için devreye girmeye hazırlanıyor. İngiliz ekibinin iki bin yirmi yedi yılına kadar kontratı bulunan Brezilyalı file bekçisini yaz transfer döneminde elden çıkarmayı planladığı belirtiliyor. Sarı Kırmızılıların ise Fernando Muslera sonrası kaleye emanet edebileceği üst düzey bir isim arayışında olduğu ve bu doğrultuda Alisson'a resmi teklif yapmayı değerlendirdiği konuşuluyor. Ancak tecrübeli kaleciye olan ilgi yalnızca Galatasaray'la sınırlı değil. Avrupa'nın önde gelen kulüpleri otuz bir yaşındaki yıldızın durumunu yakından takip ederken Suudi Arabistan'dan da ciddi teklifler gelebileceği ifade ediliyor.
Bu transferde en belirleyici unsurun Alisson'ın vereceği karar olacağı vurgulanıyor. Öte yandan Galatasaray yönetiminin efsane kalecilerinden Taffarel ile temas kurarak destek aldığı öğrenildi. Taffarel'in daha önce birlikte çalıştığı Alisson'a sarı kırmızılıların hedeflerini aktararak transfer sürecine katkı sağlaması bekleniyor. Galatasaray'dan geleceğe yatırım hamlesi. Süper Lig'in zirvesindeki Galatasaray bir yandan şampiyonluk mücadelesi verirken diğer yandan geleceği inşa etmek için transfer çalışmalarına hız kazandırdı. Sarı kırmızılı ekip genç yetenek Berkay Yılmaz'ı renklerine bağlamak için harekete geçti. Alman ekibi Freiburg'un oyuncusu olan yirmi yaşındaki sol bek Berkay Yılmaz sezon başında Nürnberg'e kiralık olarak gönderilmişti. Ancak Galatasaray bu yeteneği kadrosuna katmak için devre arasında bazı girişimlerde bulundu ve yaz transfer döneminde bu hedefi gerçekleştirmeyi amaçlıyor. Genç futbolcunun Galatasaray'da forma giymeye sıcak baktığı ve transferin gerçekleşmesi halinde sarı kırmızılı takımda rotasyonun önemli bir parçası olacağı ifade ediliyor. Bu sezon Nürnberg formasıyla toplamda on sekiz maçta görev alan ve iki asist yapan Berkay Yılmaz beş yüz bin euro piyasa değeriyle dikkat çekiyor. Sol bek pozisyonunda alternatif yaratabilecek potansiyele sahip olan oyuncu Galatasaray'ın gelecek odaklı transfer politikasında önemli bir adım olarak görülüyor. Galatasaray'da transfer heyecanı. Cimbom'un Lille'in yıldız golcüsü Jonathan David'in transferi için anlaşma aşamasına yaklaştığı yönündeki haberler spor camiasında büyük yankı uyandırdı. yirmi beş yaşındaki Kanadalı futbolcunun sezon sonunda Fransız kulübüyle sözleşmesinin bitecek olması sarı kırmızılılara önemli bir avantaj sağlıyor. Ayrıca David'in Galatasaray'ın formasını giymeye sıcak baktığına dair söylentiler de gündemi meşgul ediyor. Kulüp kaynaklarından gelen bilgilere göre Galatasaray bu transferi herhangi bir bonservis bedeli ödemeksizin gerçekleştirmek için çalışmalarını yoğunlaştırmış durumda. Oyuncunun menajeriyle yapılan görüşmelerin oldukça olumlu geçtiği belirtilirken teknik direktör Okan Buruk'un ise David'i kadrosunda görmekte son derece kararlı olduğu ifade ediliyor. Bu sezon Lille forması altında çıktığı otuz altı maçta yirmi gol ve dokuz asistlik müthiş bir performans sergileyen Jonathan David hem forvet hem de on numara pozisyonlarında gösterdiği yetenekle göz dolduruyor. Galatasaray'dan ses getiren transfer hamlesi. Yaz transfer dönemi yaklaşırken Galatasaray yönetimi yeni sezon için dikkat çeken bir adım atmaya hazırlanıyor. Teknik direktör Okan Buruk liderliğinde kadrosunu güçlendirmek isteyen sarı kırmızılı ekip sürpriz bir isimle transfer gündeminin merkezine oturdu. Başkan Dursun Özbek'in bir seksen üç boyundaki genç orta saha oyuncusu Musa Kiabu için girişimlere başladığı ortaya çıktı. Daha önceki ara transfer döneminde Alvaro Morata ve Mario Lemina gibi önemli futbolcuları kadrosuna katan Cimbom şimdi ise Moldova temsilcisi Şerif'te forma giyen yirmi altı yaşındaki Malili oyuncuya yöneldi. Aktarılan habere göre sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan Kiabu'nun bonservissiz transfer edilmesi planlanıyor.
Kiyabu'nun performansı Avrupa'nın birçok kulübünün de dikkatini çekmiş durumda. Ancak Galatasaray'ın yaz transfer döneminde bu transferi sonlandırmak için resmi teklif sunmaya hazırlandığı belirtiliyor. Öte yandan Şerif Kulübü'nün de oyuncusunu elinde tutmak için üç yıllık yeni bir sözleşme teklif etmeyi planladığı ifade ediliyor. Bu sezon oynadığı on yedi maçta skora katkı yapmamış olsa da Musa Kiyabu, teknik heyetin transfer listesinde önemli bir yere sahip. Galatasaray'ın otuz milyon euroluk transfer çıkmazı. Süper Lig'de yenilgisiz lider olmasına rağmen son haftalarda performans düşüşü yaşayan Galatasaray, Avrupa Ligi'ne erken veda etmenin yanı sıra sezon başında kadrosuna kattığı isimlerden beklenen katkıyı alamadı. Özellikle savunmaya yapılan yüksek maliyetli transferlerin sahadaki etkisinin sınırlı kalması yönetimi eleştiri oklarının hedefi haline getirdi. Kopenhag'dan dokuz milyon euroya alınan Elias Jelert'in beklentilerin uzağında kalması hayal kırıklığı yaratırken İsmail Jakobs'un kiralama bedeliyle birlikte toplam dokuz milyon euroyu bulacak transferi ekonomik açıdan soru işaretleri doğurdu. Savunmada sıkıntı yaratan bir diğer isim olan Carlos Cuesta ise sekiz milyon euroluk bonservisine rağmen bekleneni veremedi. Özellikle Cuesta'nın Kasımpaşa maçında sebep olduğu penaltı ona yönelik tepkileri de artırmıştı. Toplamda otuz milyon euroyu bulan bu harcamaların sahada karşılık bulmaması hem taraftarı hem de yönetimi düşündürüyor. Yaşananlar Galatasaray'ın transfer politikasında daha dikkatli ve planlı adımlar atması gerektiğini net bir şekilde ortaya koyuyor. Carlos Cuesta sezon sonunda gidiyor. Galatasaray'ın ara transfer döneminde sekiz milyon euro karşılığında kadrosuna kattığı Carlos Cuesta beklentilerin oldukça gerisinde kalarak taraftarları hayal kırıklığına uğrattı. Hızlı bir stoper olarak bilinen ancak hızını asla gösteremeyen yirmi beş yaşındaki Kolombiyalı futbolcu performansıyla göz dolduramadığı gibi eleştiri oklarının hedefi oldu. Savunmadaki müdahalelerinin yetersiz bulunmasının yanı sıra oyun görüşü de sıkça eleştiriliyor.